Bey ve ekibi ve onun ardından işte Serkan Beylerle yapmış olduğumuz birçok yönetiyor olacağız. Çünkü partner olarak şu an içinde bulunduğumuz pro, yani firmalarımızın büyük çoğunluğu zaten problemi tanımlayabiliyor. Sahipliği yaptığımız ve bütün firmalarımız da burada oluyor olmak da gerçekten gurur verici. Bir hoş geldiniz.
Yerlerde insanlar bununla uğraşmasınlar. Bütün bunları yapabilecek fonksiyoneliteyi
Düşünebilirsiniz. Çok kısaca e, bu I S V tarafından çok kısaca
kullanım tarafı da önemli konulardan bir tanesi. Bunun için de daha fazla fonksiyonelite geliştirmek, gerçekten bazı konuların derinden değişeceğini gördüğümüz zamanlar.
Yani yapay zekanın aslında endüstriyel devrim ya da elektrik gibi günümüzün ekonomisini çok ciddi manada transformasyona sokması bekleniyor. Şu anda gördüğümüz birçok işin aslında önümüzdeki beş on yıl içinde kaybolması, buna beyaz yaka işleri de dahil, hatta büyük oranda artık beyaz yaka işlerinin bu devrimden etkilenmesi bekleniyor. Bununla birlikte artan verimlilik aslında bir endüstriyel devrim kadar ciddi bir hızlandırma yaratacak ekonomimizde. Evet, yani yapay zeka teknolojileri ve OpenAI, insansız zekaya yaklaşmış bir yapay zeka teknolojisi. Startup süreçlerindeki bariyeri ciddi anlamda azaltıyor. Artık tek bir fikirle ortaya çıkıp startupların e, operasyonel olması için gereken bütün adımları e, kolaylaştırıyor bir anlamda. Bunlar işte startup'ın brandingi, e, marketing içeriği, e, standart admin işlerinin otomasyonu. E, bu konularda e, aslında yeni bir e, iş gücü e, işe almadan bunların hepsini bu yapay zeka ile yapabiliyorsunuz. E, bunun tabii e, iş gücüne e, dramatik etkisi olacağı için e, distopik yorumlara da e, sebep olabiliyor. E, yani e, şu anda biz çocuklarımızın önümüzdeki beş on sene içinde e, bu hızla devam ederse bu gelişim, ileride ne tür işlerde çalışacağını tam olarak bilmiyoruz. Microsoft tarafında buna Copilot ya da e, Türkçeleştirilmiş hali muavin teknolojiler diyoruz. Yani yaptığımız işleri daha kolaylaştıran, daha hızlandıran teknolojiler şu aşamada. Ama bundan sonraki dönemde işlerin temelini değiştiren, e, transformatif e, tarafta daha büyük etkileri olacağını düşünüyoruz. Bazı işlerin tamamının e, aslında A I ve makine öğrenimi teknolojileriyle yapılabilmesi mümkün olacak. Şu anda gün geçmiyor ki e, bu Microsoft'un Azure OpenAI teknolojisinin yeni bir uygulama alanı bulunmasın. Asistif teknoloji olarak e, verdiği tıbbi önerilerin çok da yerinde ve doğru olduğu sonucu çıkmış. Her türlü konuda bariyeri düşürüyor. Yani siz formal eğitim alıp bir meslek sahibi oluyorsunuz ama e, OpenAI teknolojisiyle bu iş yapılabilir hale geliyor. E, yani uygulama alanları tamamen bizim kontrolümüzde olacak. Biz bu teknolojiyi daha iyi tanıdıkça, onu daha iyi kontrol edebildikçe e, aslında e, Bütün işlerimizi makinalara yaptırabileceğimiz ütopik e, hayallere doğru gidiyoruz gibi bir durum da var.
Bizim bugün aslında Microsoft Founders Hub ve Yıldız Teknik Üniversitesi Startup House işbirliklerinde çok ciddi startup firmalarına ev sahipliği yapıyoruz ve bu ölçeği de büyütmek istiyoruz. Özellikle yerel bilişim firmalarımızın yurt dışı ihracat kapasitelerini arttırmak anlamında çok ciddi partnerliklerimiz de söz konusu. Uluslararasılaşma stratejileri ve e-ihracat kapsamında bizim Uluslararası Teknoloji Pazarlama Ofisi akreditasyonuyla birlikte Ticaret Bakanlığı'nın verdiği birçok hibeyi aslında bizim vesilemiz ile firmalarımıza yararlandırabiliyoruz. Bu kapsamda ayrıca bu gibi detayları yine Startup House yetkilerine ulaşarak e, herkes çok rahatlıkla ihracat kapasitesini artıracakları destekleri burada bulabilirler.
E, Microsoft ve Y T U Startup House olarak aslında girişimcilik ekosisteminde stratejik bir işbirliğine imza attık. Burada da asıl ana amacımız girişimcilerin fikir aşamasından globale kadar ihtiyacı olan bütün çözümleri sunuyor olmak. Bunlar Demo Day, C T O Event, workshoplar, eğitimler, yatırımcılarla bir araya buluşturma gibi etkinlik serimiz aslında. Ee, burada tabii ki de öncelikli teknolojileri de önceliklendiriyoruz. Bunların içerisinde oyun, A I, fintech ve sağlık teknolojileri bulunuyor. Aslında şöyle, Microsoft'la yaptığımız bu işbirliği kapsamında bir güç birliği oluşturduk. Microsoft'un sunmuş olduğu teknoloji ürünleriyle Y T U Startup House bünyesinde bulunan büyük bir community'yi birleştirerek onların ihtiyacı olan bütün çözümleri sunmuş olduk onlara.